Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Xiaomi'nin yağ ve kas analizi yapan tartısını inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi kutuyu açalım. Arkadaşlar, piller bu bölge buradan çıktı. Ayrıca şimdi şuradan çıkarınca göstereceğim. Bunun içinde böyle Çince bir şey var. Bunun arkasında QR kod var. Bundan uygulamayı indirip sizin yağ ve kaslarınızı gösteriyor. Şunu şöyle koyalım. Benim izlediğim videolarda aslında pil çıkmıyordu ama Xiaomi'nin şu an kendi pili çıktı Mi'nin. Şimdi pil bölmesini kapatalım ve tartılalım. Şu an sayının altında çıkan çizgiler vücut analizimi yapıyorlar. Ben daha sonra sizinle ekran analizini paylaşacağım. Ben çocuk olduğum için bütün detayları tam olarak göstermiyor ama büyükler için her şey tam detaylı olarak gözüküyor. Bugünkü Mi tartımızın incelemesinin sonuna geldik. Daha yeni incelemeler için kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.